Her şey tüm dünyayı tehdit eden bir virüsün ortaya çıkmasıyla başladı. Virüs karşısında koca koca medeniyetler yerle bir olurken virüsten dolayı mutasyona uğramışlar arasında şanslı olup hayatta kalmayı başaranlar kendi küçük topluluklarını kurarak yaşam mücadelesi vermeye başlamıştı. Bu insanlardan birisi de Kadir Süleyman idi. Kadir Süleyman kardeşiyle birlikte Türkiye'nin Harran şehrinde yaşayan ve salgın sonrası düzeni sağlamak için göreve getirilmiş yerel politik bir figürdü. Bu süreçte küresel yardım örgütü olarak bilinen G R E örgütü ile irtibata geçen Kadir'in tek bir isteği vardı. Kardeşi Hasan'ın bu şehirden çıkarılması. Ancak Küresel Yardım Örgütü bunu başaramadan Kadir'in kardeşi Hasan hastalıkla, salgınla ilgili bir olayda hayatını kaybetti.
Anam ne oluyor lan? Anam! Bir şey oluyor. Aa, virüs. Vücudumuzdaki virüs.
Kadir bu olaydan Küresel Yardım Örgütü'nü sorumlu tuttu. Daha sonra Küresel Yardım Örgütü'ne karşı pazarlık kozu kullandığı çok hassas bir dosyayı ele geçirdi.
Allah'ım vücudumu tanıyamıyorum.
Bu dosya virüse karşı henüz tamamlanmamış bir tedavinin sentezleme işlemini içeriyordu.
Hayda, bizim o antidozu bulmamız lazım hemen. Aman aman diyeyim ha.
Eğer ifşa olur ve işlem virüsün şu anki haliyle uygulanırsa ortaya çıkacak olan sonuç virüsten daha da tehlikeli olabilirdi. Dosyanın önemi bu kadar yüksek olunca Kadir Süleyman bu dosyayı kimliği belirsiz birine işlerin yolunda gitmemesi halinde ifşa etmesi adına vermişti. Bu durumun istihbaratını alan Küresel Yardım Örgütü şehir genelinde iletişim engelleme yoluna gitti. Çalışan tek cihaz Küresel Yardım Örgütü'nün iletişim telsizleriydi. İşte tam bu noktada Küresel Yardım Örgütü bu dosyayı ele geçirmesi için hikayemizin ana karakteri Kyle Crane'i görevlendirdi. Görev basitti. Ajan Crane, Kadir Süleyman'ın asıl kimliği, dosyayı verdiği kişinin kimliği ve tüm bunların yerini tespit ederek ardından dosyanın güvenli bir şekilde ele geçirilmesini sağlayacak ve şehirden ayrılacaktı. Görev yeri olan Harran'a uçaktan atlayarak giriş yapan Kyle Crane, daha ilk dakikalarda paraşütünün bir elektrik direğine takılmasının gazabına uğrayarak bu şehirdeki görevinin çok da kolay gerçekleşmeyeceğini anlayacağı düşmanlarını gördü.
Stop. Loud noises draw them. Fall back! Fall back!
Come on, we have to move.
Let's get him off the street.
Get the door open!
Tower, this is Jade. Get sick bay ready. Got a guy with a bad head wound and a bite on one arm.
Oh shit, Amir's hurt?
No. Amir is gone. But I'm bringing in someone who might still survive.
Yerel halktan hayatta kalmayı başaran bir insan grubu tarafından kurtarılan Kyle Crane daha sonrasında bu insanlar tarafından güvenli bir yere götürüldü. Tüm bu olanların ardından güvenli bir yerde gözlerini açan Kyle Crane kendisini kurtaran ekibin geri kalanıyla tanıştı. Bunlar genç ama kendini kanıtlama arzusunu gösteren Rahim, Akrep lakaplı Jade ve liderleri Bracken'dan oluşuyordu. Bu tanışmadan sonra Rahim ile parkur alıştırması yaptığı sırada Kyle'ın vücudu virüsten dolayı ilk semptomlarını gösterdi. Şehre geldiği ilk dakikalarda paraşütünden dolayı başına belayı çeken ve bu sırada bir zombi tarafından ısırılan Kyle Crane'in vücudu artık virüsü taşır bir haldeydi. Rahim ona Doktor Zere'ye gitmesi tavsiyesinde bulundu. Doktor Zere, şehrin diğer yakasında bulunan Sektör sıfır isimli bölgedeki meslektaşı Doktor Camden ile birlikte virüs üzerinde çalışmalar yürüten ve tedavi arayışında bulunan bir doktordu. Şu ana kadar virüsü tamamen ortadan kaldıramayan ancak etkisini yavaşlatan antizin adında bir ilaç geliştirmekten ileri gidememişlerdi. Ancak Kyle'a da dediği gibi Doktor Zere kesinlikle ama kesinlikle bu tedavinin mümkün olduğunu ileri sürüyordu. Tedavinin şu anlık olmayışı ve virüsü bastırmaya yarayan antizinin kıtlığı Kyle Crane'i ekibin tedarikçisiyle tanışmaya itti. Spike adındaki tedarikçi şehirdeki silahların, önemli malzemelerin ve en önemlisi antizinin Rais adında bir haydutun elinde olduğunu ve elde edilmesinin güç olduğunu öne sürdü. Ancak şehre gelecek yeni bir antizin teslimatını ele geçirebileceklerini, bunun için gece olmadan liderleri Bracken'ın bu operasyonu yapmasından önce bölgede ışık panellerinin tamir edilmesi görevini Spike, Kyle Crane'e verdi. Gece oldu mu ışıklar yanmalıydı. Aksi halde karanlıktan gelenler sizi hiç hoş karşılamazdı. Arkamda, arkamda, şu an popomda, popomda. Aa! Anam!
Allah'ım o nasıl bir geliş? Kyle ışık tuzaklarını ve gerekli işlemleri tamamladıktan sonra kuleye gidip Bracken ve Jade ile buluştu. Ancak Bracken yaralı bir haldeydi. Çünkü görev sırasında koşucular yani adamları enfeksiyonlar tarafından öldürülmüş ve kendisi de Rais'in adamları tarafından etkisiz hale getirilmişti. Antizin görevini bu yaralı halde beceremeyen Bracken'ın görevine Kyle Crane gönüllü oldu. Kyle görevi tamamlayıp antizinleri bulduğunda küresel yardım örgütüyle irtibata geçti. Örgüt tüm antizinleri yok etmesini ancak bir tane kendisi için saklaması emrini verdi Kyle'a. Antizinler yok edilirse Kadir Süleyman olduğunu düşündükleri Rais adındaki bu haydutun dikkatini çekmeyi başaracaklarını öne sürmüştü örgüt. Örgütün isteğiyle tüm antizinleri yok etti ve Jade bulduğu kutunun boş olduğu yalanını söyledi. Ardından güvenli yere kadar enfeksiyonlu tarafından kovalanan Kyle güvenli yere geldiğinde ekibin Rais'ten antizin isteme tartışması içinde olduğuna şahit oldu. Kyle ekibe bir öneride bulunarak Rais ile görüşmeye kendisinin gitmesini teklif etti. Çünkü Rais onu daha önce hiç görmemişti. Rais'in mekanına ulaşan Kyle burada Rais ve adamları ile tanıştı. Onlar için dışarıdan gelen bir yabancı olarak birkaç iş yaptıktan sonra Rais Kyle'dan bir görev daha yapmasını istedi. Eğer görevi başarırsa Kyle'a iki sandık antizin verecekti. Ve Kyle görevi başarıyla tamamladı. Ancak aldığı yalnızca beş adet antizin oldu. Rais Kyle'a Jade'e gidip onu bir eğlence maçı için arenaya çağıracağını söylemesini istedi. Bu durumun ardından küresel yardım örgütüyle irtibata geçen Kyle, Rais ile irtibata geçtiğini ancak onun yanında kimliği gizli dahi olsa iş yapmak istemediğini söyledi. Örgüt görevine devam etmesi gerektiğini iletti Kyle'a. Çünkü bu görev çok önemliydi. O dosya ele geçirilmeliydi. Örgüt Jade'i Rais'e götürme görevini yapmasını istediklerini söyledi Kyle'a. Kyle bu durumu Jade'e anlattı ve ne yapacaklarını sordu. Kuleye geri gittiklerinde Bracken'ın antizin durumundan dolayı sinir krizine girdiğini gördüler. Jade ve Kyle son çare olarak Rais'in depolarından birini patlatıp antizin arayışına girmek istedi. Ancak ellerine antizin yerine bir sandık dolusu patlayıcı geçirdiler. Bu olaydan birkaç saat sonra bulunan bu patlayıcıları Jade'in kardeşi Rahim bir yaratık yuvasını yok etmek için kullanacağını söyledi. Bunun ardından Rahim'e ulaşan Kyle onun yaralandığını gördü ve onun başlattığı yuvayı yok etme görevini tamamladı. Ancak Rahim'e geri döndüğünde artık o kişi Rahim değildi.
Raheem, stop! Raheem, it's me! It's me, kid, it's Crane! Oh, Jesus! Raheem, stop! Oh, oh. It's a fucking bite wound. Oh. You goddamn stupid fucking kid! Ah! Ah! Oh, God. Jade. Uh,
Kulede Brecken ile Rahim'in ansız ölümünü konuştukları sırada buna kulak misafiri olan Jade, kardeşinin bu talihsiz haberini almasıyla birlikte yaşadığı şokla ortadan kayboldu. O sırada büyük bir patlama duyuldu. Rais'in adamları Doktor Zere'yi kaçırıyorlardı. Kyle, Zere'yi kurtarmak için peşlerinden gitti ve doktoru bulduğunda kendisi de çoktan tuzağa düşmüştü. Rais doktoru yaralayıp Kyle'ı birçok enfeksiyonlunun bulunduğu bir arenaya attı. Kyle hayatta kalmayı başardı. Ardından Rais, Kyle'ın gerçekte küresel yardım örgütüne çalıştığını bildiğini söyledi. Ve hemen ardından yine Rais adamlarına gizli dosyayı ifşa etmeleri emrini verdi. Ardından Küresel Yardım Örgütü'nün aslında bu dosyayı istemesinin asıl nedeninin virüsü bir silaha dönüştürmek istemeleri olduğu ortaya çıktı. Kyle'ı öldürme emrini verdiği sırada Kyle hızlı davranıp önce adamları öldürdü, ardından da Rais'in elini kopardı. Her ne kadar Doktor Zere'yi kurtarmayı başarmış olsa da Doktor Zere ölmeden önce Jade'i araştırmalarını Sektör sıfırdaki meslektaşı Camden'a götürmesi için görevlendirdiğini söyledi. Jade şehrin diğer ucuna gidiyordu ve Kyle artık bunu biliyordu. Tüm bunlar olurken Kyle bir noktada Savunma Bakanlığı'nın tüm şehri bombalayarak virüsü ortadan kaldıracağına dair bir bilgi aldı. Harran'da hala yaşayanların olduğunu göstermek adına bir işaret göndermek için büyük binalardan birini ateşe verdiler. Bu olaydan sonra Kyle şehrin en yüksek radyo kulesine çıktı ve sinyali aktif hale getirdi. Böylelikle Küresel Yardım Örgütü'nün kestiği irtibat ortadan kalkıyor ve insanların Harran'da hayatta olduklarının öğrenilmesi sağlanmış oluyordu. Böylelikle Savunma Bakanlığı hayatta kalanlar için bombalama emrini iptal ediyordu. Ardından Küresel Yardım Örgütü Kyle'la irtibata geçerek Doktor Zere'nin araştırmasını getirmesi halinde onu şehirden çıkaracaklarının anlaşmasını Kyle'a sundular. Bunun üstüne Rais'in Jade'i yakaladığını öğrenen Kyle üst üste gelen olaylar akabinde Jade'i bulmak için Rais'in peşine düşer. Ve ancak Jade'i bulduğunda olanlar olmuş, Jade çoktan ısırılmış ve enfeksiyon kapmıştır. Ve ölümle burun burunayken Jade elinde bulunan son antizini kendi hayatını feda etmeyi göze alarak sen yaşamalısın diyerek Kyle Crane'i kurtarmak için kullanır.
I didn't mean to...
One of us has to live, Kyle. You just remember what you promised me.
All of this, and still you had your choice made for you. Disappointing, Crane. You, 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 and you. Get in there and kill them.
That is the natural order of things, Crane. Kill or be killed, eat or be eaten.
Goodbye, Jade.
Tahir! Kill that son of a bitch!
Jade'in ölümünün ardından büyük bir öfkeyle savaştığı Tahir'i acımasızca öldüren Kyle'ın artık geriye tek bir hedefi kalmıştır. O da Kadir Süleyman olarak bilinen Rais'in ta kendisidir. Jade'in ölümünün ardından onun Doktor Camden'a ulaştırmaya çalıştığı örnekleri ulaştırmayı başaran Kyle, Doktor Camden'ın tedaviyi tamamlaması için Rais'in elinde bulunan ve Doktor Zere'ye ait verilere ihtiyacı olduğunu söyler. Kyle aynı sırada Rais'in şehirden çıkması için elindeki veriyi küresel yardım örgütüne vereceği bilgisini alır ve bunun gerçekleşmesini engellemek ister. Rais'i bulur ve
Hundreds, thousands, perhaps billions. You are right about one thing, Crane. Suleiman, he's dead. He died with his brother in this city. You don't even belong here, Crane. You don't know what suffering is. I will teach you, Crane. You will suffer alongside me.
Yes. Go on. You cannot resist. Do it, I won't fight you. Just as you killed Tahir. Do it!
Fuck you, asshole. You want me to make my own rules? Rule number one, you're gonna spend the rest of your goddamn life in fucking agony.
Do not leave me like this, Crane. Prove you are a man.
God.
Take your vengeance.
Will you just shut the fuck up?
Ah, ah, the tables have turned. In the blink of an eye. If I were trapped in Harran, this wound would have killed me. But now you dangle on the edge of life and death.
Onu alt eder. Küresel Yardım Örgütü helikopteri geldiğinde Kyle örgütü reddeder ve elindeki verileri Doktor Camden'a ulaştırır. Ayrıca yine Harran'da kalıp insanlara yardım etmek istediğini, hayatta kalanların yanında olduğunu söyler ve hikayenin ilk kısmı böylelikle son bulur. Ana hikayede yaşanan olayların ardından Harran'da kalan ve hayatta kalanlara yardım etmeye çalışan Kyle, Doktor Lena ile dışarıdan gelen bir hastanın sözleriyle şok olurlar. Isırılsalar bile enfeksiyon kapmayan insanların olduğunu söyleyen, hatta bunu kendisine anne diyen biri tarafından gerçekleştirildiğini anlatan bu yaralı adam, aynı zamanda elinde bu olayın gerçekleştiği bölgenin haritasını tutmaktadır. Camden'ın tedavi araştırması duvara toslayınca, elde avuçta az sayıda antizin de kalınca, Kyle Doktor Lena'ya der ki, Lena ben bir giden buraya bakam, belki tek çare buradır der ve yola çıkar. Bölgeye varan Kyle, bölgedeki insanların taptıkları bir tarikat olan Güneşin Çocukları adlı bir tarikat ile tanışır. Keza bu tarikatın lideri kendine anne diyen kişidir. Kyle burada vakit geçirip yüksek seviyeden insanlarla iş, işbirliği yaptıkça güven toplar ve annenin bir ayinine katılır. Burada bir tedavi olmadığını ancak özel bir iksirden dolayı zombilerin insanlara saldırmadığını görür. Kyle ayrıca her ne kadar ölmüş olsa dahi Rais'in ha- kalan haydutlarının şehrin bu tarafında da terör estirdiğine şahit olur. İşin kaynağına yani anneye yönelmek isteyen Kyle, annenin yaşadığı yer olan baraja gittiğinde herkesin ölmüş olduğunu görür. Ardından Kyle anneyi bulduğunda onu oldukça şaşırtacak bir gerçek ile yüzleşir.
Kyle anne maskesini çıkardığında geceleri korku salan o enfeksiyonlardan biri olduğunu görür. Tamamen bağışıklığı olan, gündüzleri ortada olmayan ama geceleri korku salandır. Anne bu durumun burada barajda deney yapan askeriyenin bir çeşit iksirinden kaynaklı olduğunu söyler. Tedavi yoktur. Ancak insanlar anne gibi yaratıklara dönüşmektedir. Yani anne de bir zamanlar insandır ama tedaviden dolayı böyle bir yaratığa dönüşmüştür. Anne bunun sonlandırılması için güneş tanrısının çağrılması gerektiğini söyler ki bu şehre büyük bir yıkım getirecek bomba atılmasından başka bir şey değildir. Bizlere iki seçenek sunar. Der ki Kyle'a ya kendini feda et ya da ben bulaşmak istemiyorum, hastalığına sokarım seçeneğini seç, defol git der. Eğer Kyle kendini feda et seçeneğini seçerse anne ile birlikte askeriyeden kalma büyük bir bombanın nükleer başlık sayılarını girer ve nükleer başlıklar ile birlikte bomba tüm Harran'ı yok edecek şekilde atılır ve hikaye burada herkesin sağlıklı, sağlıksız, enfeksiyonlu, enfeksiyonsuz herkesin ölümüyle son bulur. Kyle anneyi reddeder ise anne bu durumdan hiç haz etmez ve elinde kalmış olan iksiri, kendisini yaratığa dönüştüren iksiri zorla Kyle'a içirir ve Kyle ile anne arasında bir savaş başlar. Anneyi öldüren Kyle ardından aldığı bir şişe ile direkt barajdan çıkmaya çalışır. Barajdan çıkınca şehrin bir oyun parkını gören Kyle burada ailesiyle vakit geçiren çocukları, anneyi görür. Etrafta hiçbir enfeksiyonlu gözükmese dahi geriye kalan tek enfeksiyonlu annenin içirdiği iksirden dolayı Kyle olmuştur. O korkunç çığlığını atar ve Kyle'ın Dying Light'ın hikayesi burada tamamen son bulur.